Evet, yeniden merhabalar. on dört Nisan Pazar Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Yine kısa bir ara vermiş olduk. Tabii ki bu ara bizden kaynaklı, sizden kaynaklı, maçların olmayışından kaynaklı vesaire bir ara değil. Tam aksine Avrupa maçlarımız vardı, ligler devam etti. Bunlardan hemfikiriz. Cumartesi günü de vardı vesaire. Hani bunlarla ilgili konuşacağız. Hani kısa bir açıklama yapmak gerekirse tabii bunu mutlaka söylemeliyiz. Hep biliyorsunuz yayınlara başladığımızdan bu yana, kanalımızın varoluşundan bu yana defalarca anlattığımız bir şey var. Burada sadece video çekelim, sadece üst olur, alt olur, şuna buna oynayalım, amacımız bu değil. Yani burada yordama gücümüz ya da maçların gidişatı çok ters olduğunda ya da e, çok fazla verilerimiz, donelerimiz yeterli olmadığında este geçeriz diye defalarca vurguladım. Yani sonucu neye vardırmaya çalışıyorum? Özellikle bu milli maçtan sonra, milli maç aralarından sonra takımlardaki gelgitleri ya da oynanan maçlardaki iddaa anlamında söylüyorum. Daha fazla sürprizlerin oluşu ya da çok gol beklentisi olan maçların kısır kalması ya da oranların çok az düşürüldüğü maçlarda bile e, birçok tercihte ters köşelerin olması, değil mi? Hani ben de biraz böyle geriden geriden biraz sakin takip etmeye çalıştım. Ama şunu da söylüyorum ki yaz liglerinde mesela geçen sene çok büyük başarılar elde ettiğimiz Norveç'ten, Finlandiya'dan, İzlanda'dan, İzlanda'dan bir giriş yapacağız. Bunlarla ilgili yine yorumları yapacağız ve buralardan güzel oranlar yakalayacağımızı düşünüyorum. Hani şöyle bakacak olursak mesela Yunanistan Ligi'ne de bulaşacağız. Ekrana da veriyorum. Şimdi Panathinaikos Lamia maçını yorumlayarak başlayacağız. Geçen hafta da biliyorsunuz e, topluluk sekmesinde paylaşım yapmıştım. Yani hani golleri buradan aramak lazım. Mesela e, bu maç için söylemiyorum ama Yunan'da iki buçuk üstüne bir seksen bir doksan oranlar açılıyor. Gayet güzel. Hani orada Bayern Münih'in efendim bugün gördüğün iki sıfır bir on beşleriyle bir yirmileriyle ya da ne bileyim çok göz önünde olan dünyanın e, bastığı bir maçın işte bir yirmisi olan üstlerine varlarına gitmektense işte Tottenham maçlarını görüyorsun, varlar bir yirmi yirmi beş Premier Lig'de genelde. O bile çoğu zaman gelmiyor. Bunun yerine en azından böyle biraz daha e, çok fazla üstüne gidilmeyen, çok fazla göz önünde bulundurmayan ama güzel oranlar yakaladığımız maçlarla ilerlemenin daha mantıklı olabileceğini düşündüm. Mesela burada da yine o tarz maçları bu bültende de almaya çalıştım. E tabi yine gruplar üzerinden de hafta içi değerlendirmelerimiz, hafta sonu değerlendirmemiz oluyor. Bunları söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi şöyle bugünün tercihlerini ekrana vererek yapalım. Mesela bugün sadece iki tane gruplar üzerinden maç belirttim. Ha mesela Leipzig de bunlardan bir tanesi. Oranı çok düşüktü bugün maç sonu birine ama Bundesliga'da ilk dört Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinden dolayı ya onlar çok şey kaybetsin, biz kaybediyorsak onlar da çok şey kaybetsin. Mesela bugün Leipzig'in handikaplı galibiyetiyle Ankara Gücü'nün iç sahada çok kritik maçı vardı. Maç sonu birinde çok güzel oranı vardı. Direkt onu tavsiye ettim. Ama tabii ki e, bu iki maçta geçirdik. Yani ikiye de iki tamam geldim, bugünkü tercihlerimiz geldi katıl grubu yüzünden. Fakat şunu da anlatmaya çalışıyorum. Mesela Hafta Perşembe günü işte Avrupa Ligi maçları vesaire vardı. Orada da yaptığım tercihleri söyleyeyim. Yaptığım değil de analizim doğrusu. Yani illa ki bunu alın oynayın diye bir tercih belirtmedim. Çünkü çok temkinli yaklaşmaya çalışıyorum bu dönemde dedim ya. Yordama gücünün, analiz gücünün biraz daha zor olduğu aslında e, bir performans izliyoruz takımlardan. Hani Liverpool ve e, Leverkusen kadrolarının rahat handikap yapabilecek seviyede olduğunu, fakat Premier Lig takımı yani Liverpool'un burada ne kadar Premier Lig performans sergiler onu kestiremiyorum diye özellikle vurguladım. Mesela gördüğünüz Atalanta'da üç mü yedi falan öyle bir skorla bitti değil mi? Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, onun akabinde ve bu şekilde ilerliyoruz. Dediğim gibi yani bana böyle on günlük on beş günlük seriler lazım arkadaşlar. Başardık, ettik, çok güzel kazandık diye onlarla ilerleyeceğim. Böyle bir günde ikide iki yapmışız işte ne bileyim. Ee, üç gün üst üste gelmemiş tercihlerimiz falan, bunları ben çok sevmiyorum. O yüzden tercihleri bu şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Şöyle sizlerden de beğeni desteği bekleyelim. Ee, özleyenler varmış. Bak gecenin bu saatte buralarda olan dostlarımız var. Ee, beğenileri de bir hatırlatalım. Ve artık soluksuz yayınımıza kesintisiz devam edelim. Hoş geldiniz diyelim tekrardan. Geçmiş bayramınız da mübarek olsun, kutlu olsun. Ee, bunu da es geçmiştik de bayramda program yapmadığımız için. Panathinaikos Lamia maçıyla ilerleyelim. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz burada Fatih Terim teknik direktörlük yaptı. Ee, şampiyonluk grubunun sert geçtiği, e, puan kaybının telafisi olmayacağı bir dönem. Hele ki bu rakibe karşı kesinlikle bir hata vesaire beklenmiyor Panathinaikos'tan. E kadro olarak da onlardan çok daha fazla üstün olduklarını da biliyoruz. E galip gelirler. Şimdi galip gelirler ama biz burada oran anlamında gideceğiz. Panathinaikos'un en az iki gol galibiyetini zaten bekliyorum ama Fatih Terim'in hani e, Panathinaikos'a gittiğinden beri bizi izlettiği bir futbol, Galatasaray'dan kalma o biliyorsunuz yani Fatih Terim genel anlamda takımını çok savunmada oynatıp da geçiş oyunu arayan ya da topu rakibe veren bir teknik direktör değil. Topu ayağında oynasın ister. İşte bir atar, bir yer iki atar, iki yer üç atar. Maçları öyle kazanır. Bazen de bu taktik ve teknik günümüz futboluna çok uyumlu gelmiyor. Yani biraz hani paldır küldür futbol tabiri caizse olabiliyor. İşte daha fazla goller çıkıp yenilebiliyor. Beklenmedik maçlarda puan kaybedebiliyor vesaire vesaire. Ya şöyle yorumlayacağım. Oran ya vermediği için maç sonuna, yani yurt dışında falan bir yirmi beş bir otuzdur bilmiyorum. Tam bu maçın oranlara bakmadım. Alıp zaten geçebilirsin ama e, gol tercihleri mantıklı duruyor. Yani o yüzden e, denemeler gol tercihleri yönünde olabilir diye düşünüyorum. iki buçuk gol üstü diyeceğim. bir otuz otuz beş bandında açılmış. Hani e, e, olur. Yani olması çok muhtemel. En az bir iki birlik üç birlik Panathinaikos galibiyetleri bekliyorum ama sonuçta Yunan Ligi'dir. Mesela riskler daha fazla alınarak ilerlenebilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Onun yerine ilk yarı bir buçuk üst. Bakın notlarıma da aldım. bir doksan iki bandında oranı var. Bu riske değebilir bu maç.
İlk yarı bir buçuk üstüne, yani bir bir olur, iki sıfır pana olur. Ee, en azından o gollerin olabileceği video bir maç izleyeceğiz ee, ilk yarıdan. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. İzleme fırsatı olanlara T V sekiz buçukta maç. Onu da belirtelim. Böyle bir karşılaşma bekliyorum. En idealiyle, en e, olur tercihiyle iki buçuk üstü yaparım. Hatta iki buçuk üstü bir yaparım oranı yükseltmek isteyenler için. Bu tarz tercihlerle ilerlenebilir. Skor tahmini olarak da üç bir gibi Panathinaikos'a yorumlayalım bu maçı. E, diyelim ve geçelim bir diğer karşılaşmayla. Bakın Danimarka'dan ilerleyeceğim. Danimarka'yı seviyoruz. Hepinizin bildiği gibi Danimarka bizim e, herhalde son dönem işte yedi sekiz Danimarka Ligi maçı yorumladıysak hepsiyle kazandık değil mi? Hem videolar olsun hem gruplar üzerinden o Danimarka maçlarını hatırlıyorum. Ee, yine bizim takımımız Brøndby'dir. Tabii Brøndby'yi anlatırken şunu değinmek istiyorum. Şuna değinmek istiyorum daha doğrusu. Brøndby böyle hani e, liginde lider olan takımların oyunlarını düşün. İşte Galatasaray olsun, Fenerbahçe, işte City'dir, Arsenal'i düşün ya da e, kimi düşün, Leverkusen'i falan gibi topa böyle yüzde yetmiş altmış beşlerde sahip olarak maçları kazanan bir takım değil. Hani e, biraz mantalite olarak topla çok oynamayı seven bir takım değil. Fakat özellikle gol yeme anlamında belki istatistik olarak bakıyorsun işte Kopenhag'dan gol yemiş, Silkeborg'dan gol yemiş, e, Viborg'dan gol yemiş. Her maçta da gol yiyor bu takım diyorsun ama emin olun e, kolay kolay aslında rakiplerine gol pozisyonu verebilen de bir ekip değil. Yani şöyle söyleyelim. Son dönemki izlediğiniz maçların bir özetlerine vesaire bakarsanız rakiplerinin bulduğu bir iki pozisyondan gol yediler. Bu bizi çok yanıltmasın. Hala ben bu takımın defans gücüne ve oyun mantalitesine güveniyorum. Güçlü oyunlarının olduğunu özellikle defans anlamda vurguluyorum. Yani şuna gelelim sonucunda. Ee, burada da onlar şampiyonluk yarışı veriyorlar. Puan kaybetmemeleri gereken maç. Hatta zaten tehdit var. Midtjylland hemen bir altında aynı puanda bulunuyorlar. Kazanabileceklerini ama kazanırken de tabii bu oranla risk atılabileceğini vurguluyorum. bir yetmiş beş, bir seksen artık ne yurt dışında iki bandında oranı var Brøndby'nin. Riske değebilecek, muhtemel değerlendirilebilecek bir karşılaşma olarak da görüyorum. Yani bu oran riskiyle bu karşılaşma alınabilir, tercih edebilir görüşündeyim. Diliyorsanız da değerlendirebilirsiniz diyelim ve geçelim bir sonraki maçımıza. Molde Kristiansund. Bakın Norveç'i seviyoruz. Tabii ilk haftalar biraz yanılmalar, takımlar oturasıya kadar olacaktır. Bunda hemfikiriz yani böyle o Norveçlik yedi sekiz maçlık on maçlık seriler gelecektir ama şöyle bir iki hafta üç hafta falan daha geçip oturacaktır. Fakat burada tabii Molde yine potansiyel e, bu ligde şampiyon olabilecek Bodo ile Molde bunlar yarışır. Bakalım Rosenborg'u birkaç hafta izlemek lazım. Brann yine ilk beş içerisinde falan olur ama şampiyon olarak da yine Molde ile işte Bodo arasında gidip gelir gibi duruyor bu lig. E, Kristiansund yani önceki senelerden de biliyoruz. Bu seneki transferlerine falan da baktım birkaç, yani çok da önemli bir şeyler yok zaten. Ne kadar transfer bütçesi olabilen takımlar ama hani gelen giden oyuncular da olmuş. Takım dengesine baktığımızda yine potansiyel gol vaat edebilen, e, ilk iki hafta oyunlarına da baktığımızda yine gol beklenebilecek e, Bir ekip. Yani oyunu hani denilir ya, e, izlerken böyle zevk verebiliyor. İddaa severler açısından söylüyorum tabii bunu. Kristiansund taraftarı olarak <laughs> söylemiyorum yani. E, televizyon karşısına geçtiğinizde ya da iddiaya bahis aldınız, aldınız internetten izliyorsunuz falan. Televizyonda bulamazsınız bu maçın da internetten izliyorsunuz. Orada en azından gol beklenebilecek pozisyonlu maçlar izletebilecek bir takım. O yüzden ben değerlendirdim. Tabii şu şekilde değerlendireceğiz. Molde galibiyeti ön planda ama oran bir on beş, bir yirmi. Yine diyorum özellikle yurt dışı bir kırklara falan görürse Molde'den yine galibiyet beklene-, bekleyebilirsin. Fakat ben burada gol tercihlerinde güzel olabileceğini gol tercihlerini şu şekilde vurgulayacağım. Ee, ya iki buçuk gol üstü hep diyorum yani ben bir yirmi beşlerden falan beklenmesini tavsiye etmiyorum ama bu oranları da yeterli görenler olabiliyor. İlla ki girebilir. İdealleştirmek sizin elinize kalmış ama yine üç buçuk gol üstü denenebilecek potansiyelde bir maç olarak görüyorum. bir yetmiş daha fazla oranı var. Ee, böyle üç birler, üç ikiler, dört ikiler falan görülebilecek potansiyelde maçmış gibi duruyor açıkçası. Hani maç bir sıfır kalırsa da emin olun en az bir otuz şut çekilmiş olur bu maçta. Ee, böyle bir karşılaşma beklentim var. Tekrar özetleyecek olursak Molde'den galibiyet bekliyorum ama oran beni kesmediği için maçın üç buçuk üstüne taşınabileceğini oran risk açısından düşünüyorum. Siz yeterli görürseniz Molde galibiyetiyle alıp geçebilirsiniz. Son kararlar sizdedir ama gol beklentisi yine yüksek olacak maçtır. Ee, o tarz bir karşılaşma bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar e, Rosenborg HamKam Kameratane maçı, işte bu bazı yerlerde HamKam geçiyor, bazı yerlerde Kameratane diye geçiyor. Ee, yine burada Rosenborg'un tabi e, böyle üç beş yıl öncesi ya da yıllar öncesi Rosenborg yok. Bu ligi Norveç'i domine eden takımlardan bir tanesiydi aslında. Bunlar bir iki sene önce küçülmeye gittiler, biraz kadroyu daralttılar. Bütçe yani şampiyonluğu oynayabilecek bir takım değildi açıkçası. E, bu sene bakıyorsun yine böyle İşte son Strømsgodset maçıyla e, yenildiler. Yani onlardan en az bir beraber falan beklenebilecek maçtı. Yani Rosenborg'un oynadığı hemen hemen her maçta Molde ile Bodo dışında aslında favorisidir ama yine böyle kadrosu onlarla yarışabilecek gibi durmuyor açıkçası. Fakat burada da şöyle baktığımızda deplasman takımının HamKam'ın da hani genel bir inceliyoruz böyle, hani en azından Transfermarkt'tan falan bakıyoruz potansiyel e, bütçelerine neler yapmışlar, neler etmişler. Yani hani Rosenborg'la e, çok kıyaslanamaz bu ligin kalitesine göre düşünecek olursak. E, bir elli civarında da oran açılmış Rosenborg'a iç sahada. Hani bir galibiyet beklenebilir diyorum. Hani taraflar belki ilk haftalarda Norveç açısından biraz riskli durabilir ama e, bu oranla Rosenborg galibiyeti değerlendirilebilir görüşündeyim. Her ne olursa olsun sonuçta Rosenborg bu ligde yine ilk e, üçte dörtte olabilecek bir takım olarak duruyor. Böyle sanki Bodo Molde, Rosenborg, Brann onlar sıralanır gibi üçte dörtte. O yüzden e, bu oran riskiyle Rosenborg galibiyetini alabiliriz gibi. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Norveç'ten de iki maç tercih ettim açıkçası. Hani bakacağız gidişata, bakacağız bakalım maçlar nasıl gidiyor, seyri nasıl, tercihler geliyor mu gelmiyor mu, gelmeyen maçlarda neler yaşanıyor ki bir sonrakinde ne alabiliriz, oranlar neler bulabiliriz gibi bunları e, oturtacağız iki üç haftaya e, yazdıklarını. Ama şimdilik de bu e, değerlendirmeler mantıklı geldi bana, o yüzden tercih ettim.
Şimdi ligimizden Karagümrük Fenerbahçe, e, ya işte bizim ligin önünde birçok şey var. VAR hakemleri de yurt dışından geliyormuş öyle böyle. Yani üzücü açıkçası. Yani kendi kendimize yönetemiyoruz bu ligi ama yapacak da bir şey yok. Belki de en mantıklı karar gibi durdu. İşte Süper Kupa finali oluyor, Fenerbahçe çıkmıyor vesaire. Yani bir sürü olaylar. E zaten onun çekilmeyeceğini belirtmiştik. O kadar basit değil bu işler. Basit olmuyor yani. Ama Fenerbahçe'nin ben belki dengesinin bile bu olaylarla bozulabileceğini düşündüm. Yani sahadan çok uzaklaşmamak gerekiyor. E sen Avrupa'da da, Kupa'da da, Süper Kupa'da da vardın ve ligde de varsın. Henüz kaybedilmiş ve üçüne de e, yakın olabileceğin e, kupalarda. Hani niye böyle bir şeye girdi? Lig sonunda belki bu değerlendirmeler yapılırsa daha mantıklı gibiydi ama tabii onlar e, daha iyi biliyorlar bizden, daha iyi düşünmüşlerdir bu işi diyelim. Nacizane benim yorumum bu. Şimdi burada tabii Karagümrük'ün de düşme e, potasında, yani onların da en az buradan bir puan almak isteyeceklerdir ama sadece istemekle Galatasaray Fenerbahçe'den puan alamıyorsun. E son maçta Olympiakos karşısında da gördük değil mi? Fenerbahçe'nin Ee, yani hani şöyle baktığımızda orta sahasında falan Fred'siz olmuyor yani, hani özellikle Fred'siz olmuyor. Ee, mutlaka bunların da e, yani Fener'e ne yaparsa zaten İsmail Kartal'ın <laughs> tercihlerinden başına geliyor ama hadi o da tabii kadroyu, geniş kadroyu verimli kullanmak istiyor. O yüzden Fenerbahçe zaman zaman maçlarda sıkıntı yaşıyor. Yani belli bir iki oyuncu özellikle orta sahasında e, Fred'e bağlı bir oyunu var. Hani İsmail Yüksek'le Fred'in girmesiyle Olympiakos karşısında bile neredeyse maçı çeviriyordu ve istenilen skoru da aldı, üç sıfırdan üç ikiye çevirdi. Şimdi bu maça bakacak olursak ya sezon başından beri Karagümrük'ün düşmemesi gerektiğini, bu kadronun e, kalmak için yeterli olabileceğinden bahsetmiştik ama tabii Tolunay Kafkas'ı getirdiler. Ne kadar doğru, ne kadar mantıklı, neler verebilir inanın bilmiyorum. Yani benim e, milli takım, alt milli takımları da çalıştırıyordu. Gençleri, meşleri bir yerlerde Tolunay Kafkas. Orada da hiçbir şey kazandıramadığını, hiçbir genci işte çıkaramadığını ya da takımların milli takım yönetirken ne kadar başarısız olduğunu ya daha önce takım çalıştırırken de e, lig takımları çalıştırırken de yetersiz ve benim anlamda verimsiz bir teknik direktör olduğunu ben bültenlerde işte yaptığımız önceki yıllarda söylemiştik. Karagümrük'ün başına geldiler. Tabii onlar da yani buradan bir puanı falan peşinde olacaklar da çok zor duruyor açıkçası. Galatasaray ve Fener maçlarını dediğimiz şeyi bir kez daha tekrarlıyoruz. Aklında Galatasaray kazanır, Fener kazanır ve bunu oynayacağım diyen herkese sonsuz saygımız var. Oranı yeterli bulan herkese eyvallah diyoruz. Hani hiçbir zaman Fener'i Galatasaray'ı karşımıza alamayız. Mümkün değil bu kadrolarla karşımıza almak. Hele ki bu yarışta e, mümkün değil. Ama şöyle düşünüyorum yine e, Karagümrük'ün de bir tepki vermesi gerektiğini verebileceğini, belki gol yeseye kadar onların da pozisyon bulabileceğini ki Fenerbahçe'nin özellikle hani geçiş oyunu oynayan ya da böyle uzun topla arkaya, defansın arkasına adamlarını koşturan takımlara karşı bu sezon yani birçok maçta gol yediğinde gördük değil mi? Hani burada Karagümrük puan alır'a falan gidemeyiz ama Karagümrük'ün belki maç genelinde atabileceği yine bir gol beklenebilir gibi duruyor.
Yani şöyle söyleyelim, toparlayalım. Fenerbahçe öncelik tercih Fenerbahçe galibiyeti olabilir, alınabilir, riske değer e, duruyor. Oranlarda bir otuzdan fazla, hele yurt dışı bir elli beş bir altmışlardaysa gayet mantıklı duruyor. Yani zaten Fener puan kaybedecekse, yani senin Fener'e verip de iddaa tercihin gelmeyecekse Fenerbahçe çok büyük şeyler kaybetmiş olacak yani. Ee, o sebepten dolayı Fener riskine girilebilir ama burada alternatif ya farklı bir seçenek olarak ben karşı gol var beklediğimi de e, söyleyebilirim. Yine bir altmışa dayanmış e, mantıklı ve cazip oranı var. Bu maçta böyle bir tercihle ilerlenebilir diyorum. bir iki gibi Fenerbahçe galibiyette bekliyorum bu karşılaşmadan. E, beğenileri hatırlattık, bunu söyledik. Başka başka diyeceğimiz bir şey Ee, var mı? Gruplar üzerinden yarın tercihlerimiz olacak arkadaşlar. Belki Norveç'in farklı maçlarını son gelişmelere göre ya da bu maçlar üzerinden e, yine değerlendirilebilecek iki üç nokta atışı maçlar bulmaya çalışacağız. Bulacağımızı düşünüyorum ve daha verimli geçebileceğini de düşünüyorum açıkçası. Böyle artık biraz böyle Premier Lig'den, İtalya'dan unla elemiş, eleyin duvara asmış takımlardan uzak kalmak gerektiğini de e, düşünüyorum ve bu mantıkla ilerliyorum. Hep dediğim gibi çok tercih yapmak, çok video olması, çok fazla maç tahmin etmenin e, bize çok bir şey kazandırmayacağını ben defalarca vurgulamıştım. Bazen az kaybetmek de bu işin içerisinde mantıklı olandır. Bakın bunu da vurguluyorum. Çünkü her zaman kay-, e, kazanmayacaksın ama bazen durman gereken, biraz beklemen gereken, biraz sabırlı olman, e, gerektiği zamanları da bilmek gerekebiliyor. Bunu yapmaya çalışıyoruz, uygulamaya çalışıyoruz zaten. E, hem videolar olsun hem gruplarımız olsun. E, böyle toparlayalım. Tavsiye olarak da neler olabilir? Valla şöyle bakıyorum. Norveç değerlendirmeleri bir kombine olabilir değil mi? Hani taraf açısından, goller açısından Panathinaikos maçın dediğimiz gibi tekli değerlendirilebilecek senaryoları gayet fazla. Ee, yani taraf açısından Fenerbahçe ile mesela Brøndby ikiden fazla oranı var. İkisini kombin yapabilirim. Günün taraf kombini olabilir. Ee, yanına hatta oran yükseltirim. Molde alabilirim örneğin. Ya da Rosenborg güzel duruyor. Ya da bunların tavsiye ettiğimiz şekilde golleri. Hani böyle tarafları bir kupon, golleri bir kupon gibi o tarz değerlendirmeler olabilir. Ya da bir yetmişten fazla belirttiğimiz oranlarla tekli tekli ilerlenebilir. Saat saat vesaire gidilebilir. Bunlar hep strateji size kalmış artık. Ee, nasıl yapmanız gerektiği konusu. Evet, değerlendirdik, söyledik, konuştuk. Daha fazla anlatacağımız da bir şey kalmadı artık. Gecenin bu ilerleyen saatinde, e, canlı yayınımızda bile bayağı dostumuz gelip gitmiş. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Kanal sizlerle birlikte güzel. Ee, umarım şanslı güzel bir pazar günü hep beraber geçirebiliriz. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.